Beyler nargile. Oğlum mangal mı yaktınız lan? Oğlum burayı dumana boğmayın kardeşim. Bak millet astım hastası var burada bak gel. Bu golf sahasının önünde toplanalım. Golf sahasının önünde toplanalım. Tamam. Beyler. Tolga kıçını öyle yapma aslanım. Bak burada kurdu var kuzusu var kardeşim, yapma. Allah aşkına fiyatı düşür baba. Arkadaşlar benzin fiyatı düşük kardeşim şu anda. 20 dolar. Zaten en yüksek 20 dolar yapılabiliyor.
Ama bu terörist kılığınla ben de seni çakala benzetiyorum.
Sigara. Oğlum, Sönmez Reis mi konuşuyor lan? Devam edin bakalım. Şu benzin istasyonuna bir gidip gelelim beyler.
Tolga in Tolga.
Tır işini bir halledelim kardeşim. Ondan sonra çatışmaya gideceğiz. Silahlarınızı hazır edin.
Ben de çatışayım.
Bunun yakıt niye bu kadar ucuz? Yakıt 160 lira,
Ya mahkeme falan yapın ya. Aha geliyor.
Boş şu an yok.
Oğlum bu şekilde böyle beklerseniz müşteri gelir mi kardeşim buraya? Müşteri bakar kaçar. Şimdi oğlum Arap Empire kontrol ediyormuş bizim orayı ya. Arap Empire'ı bugün basacağım. Çok sinirlendim.
Arap Empire haraç kesiyor baba burada.
Ben ona göstereceğim aracı da. O zaman Arap Empire'e saldıracağız bugün. Haberiniz olsun kardeşim. Başka adam bırakmayacağız. Arap Empire'e saldıracağız. Bizim benzin istasyonunu kontrol ediyor adam.
Ama şöyle bir durum varmış herhalde baba. Oradan doldurduktan sonra tırcılığı 3 seviye olan biri petrol taşıması gerekebilir.
Aynen. Onu da millet yapıyor yani.
Beyler içimizde tırcı var mı? 3 level tırcı. Tamam Metehan, Berkay hazır olun. Kardeşim hazır olun. Tamam mı? Birazdan iş çıkacak, hemen şeyleri alın. Kamyonları. Bizim benzin istasyonuna şey gelecek. I need sell milk. I need to sell my harvest.
I need goods for my business baba, sol üstte.
The order son the wilder fuck. Ah. Berkay, what are you doing now? Okay mi? Okay mi?
Okay baba, okay.
<laughs> Tamam. Go go go. Devam et. Devam et kardeşim. Devam et. Gidiyor bak bak bak. Irak Musul tırı gidiyor bak. Irak Musul tırı gidiyor bak. Yavrum benim be. <laughs> Benzinlik şu an yeşil. Kırmızı değil. O zaman geldi işte. Sıra gerek var mı acaba? Getirdiler mi? Yeşil oldu şey. Zebaniye.
Evet şu an benzin geldi.
Bir gitsene bir benzinliğe, bir gidelim gelmiş. O zaman niye? Bu Berkay kimin malını taşıyor o zaman? Berkay sen kimin malını taşıyorsun oğlum? Kaçakçılık mı yapıyorsun?
Ama alınıyor alınıyor, aldım ben.
Tamam alındı mı? Al bakalım anafor. Bir al bakalım benzin.
Aldık baba. Yeşil aldı.
Lewis, Elit. Elit senin arabada ne yakar ha? Vallahi billahi al bakalım. Tamam beyler, benzin istasyonu işi tamam. Kolaymış, güzel. Onu düzenli olarak yaparız artık. Yalnız 30 bin dolar verdik. Ne kadar kar yapacak bu? Bu videonun açıklama kısmında bulunan bizim linkimiz üzerinden kayıt olabiliyorsunuz. Bu ekranı açtıktan sonra arkadaşlar İngiltere 2. serverdayız. O yüzden sizi de oraya bekliyorum. Tercihen güzel bir isim seçin kardeşim. Şöyle normal insan ismi. Mesela Faruk Cenaze ya da Faruk Morkoğulları seçtim ben. Bilgilerimizi girdikten sonra kayıt ol butonuna tıklayarak GRANDRP yükleyicisini indiriyoruz. Daha sonra server'a girdikten sonra sizi karakter ekranı karşılıyor. Dosta korku düşmana güven veren bir tip oluşturduktan sonra oyunumuza başlayabiliriz.
Bayağı yapar baba. Yani zarar etmeyiz, sıkıntı yok.
Adamın donu yok. Adamın giymeye donu yok. Bana para verip duruyor ya. Ya bu adam nasıl bir adam be kardeşim? Bu adamın donu da yok. Parayı da nereden buluyor? Ben ona da şaşıyorum da. Mert Ali kardeşim senin <laughs> kalpli donun var da. Parayı nasıl yapıyorsun kardeşim ya?
Abi gece gündüz ırgatlarıyım abi. Senin için abi. Senin için çalışıyorum abi.
Tamam.
Buradan girmeyelim bence. Farklı bir yerden girelim.
Ben şimdi analiz yapacağım hemen. Siz yükselebilirsiniz. Evet, analizci geldi kardeşim. Maraz Ali analiz yapıyor şimdi. Burada 3 kişi saydım. Ben kendim kaldım burada. Skuterımla gideyim o zaman.
Ya bırak bırak. Doğru gelmiş.
Ha, devam et, devam et. Ben geliyorum. Skuterla geliyorum. Geliyorum. Anasını satayım, korktum lan. Lan! Lan oğlum. Arayacağım pompalımı şimdi kardeşim. Benim pompalımın kaç kalibre olduğunu haberim yok mu ya? Ya baba çok yukarıda kaldık ya. Çok yukarıda kaldık ya.
Baba gel gel.
Kardeşim şuraya beni bir atıver be. Ya bu ne ya, ben tanımadığım adamların arabasına niye biniyorum ya? Selamünaleyküm beyler. Oğlum 50 kişisiniz, ben arabalarda geziyorum. Bakın elimle gösteriyorum. Şuradaki çitlere kıç üstü gireceğiz.
Tamam beyler, uğraşmayın beyler.
Duydun mu Metehan, duydun mu? Dümdüz yardıracağız kardeşim. Aynen öyle, aynen öyle. Yalnız bak beyler, silah olmayan girmesin ha. 9 yıl oldu ya. Aman beyler bak buradan düşmeyin, çok kötü düşersiniz ha.
Tamam.
Oğlum girmesin. Bir de bak beyler hala bak.
İtmeyin itmeyin.
Abi gitti biri. Baba Tolga düştü.
Aşağı pantolon. Oğlum nasıl düştün lan enayi?
Bitiriyorlar ya.
Ne içtim lan ben az önce?
Sağa doğru mu koşacağız, sola doğru mu?
Düz koşacağız, düz bak böyle. Bak. Yapma yapma Tolga.
Öleceğiz biz ama.
Düz koşacağız, düz. O ne lan öyle birisi kamikaze dalışı geliyor.
Baba aklımda süper.
Anasını satayım. Yok benim canım gitmedi ya. Bana bir şey olmadı kardeşim. Ben o helikopteri gören kısımdaydım ya. Bu ne böyle ikiz kuleler saldırısı mıydı bu kardeşim?
Zebani revolver var mı fazladan?
Beyler bir kiti olanlar aşağı, kiti olanlar aşağıyı kurtarsınlar.
Yavaş yavaş.
Bak bizim adamlarımız inmiş. Hadi lan girin lan. Gir koş, gir koş, gir koş.
Arka gelecek dikkat.
Koş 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 koş. Arkaya da dikkat edin, koşun.
Ön tarafımızda adamlar.
Solda adamlar var, solda.
Vallahi ben koşuyorum. Ben çok güzel bir cover buldum şu an. Anasını satayım, hiç iyi cover değil. Sabit durmayın. Sabit durmayın. Hareketli koşun.
Dağda adamlar var, dağda.
Sabit durmayın.
İşaret at.
Hadi lan, hadi lan. Çok güzel lan. Dağdakileri indirin lan. Bak ben var ya şu an var ya köpek gibi vuruyorum arkadaşlar. Hadi. Çok güzel aslanlarım benim.
Özcan et var mı?
Oğlum bizim bu ekibe bir şeyler oldu ya vallahi billahi. Bir dakika ben de çok iyiyim. Biri tarıyor beni. Oğlum onlar kalabalık lan. Arkadaşlar biraz yardım edin buraya. Anasını satayım, mermi bitti. Alexa, Alexa mermi var mı Alexa? Herkes kaçıyor. Lewis mermim var mı? Assault rifle mermi. Çok iyi. Oğlum 25 tane mermiyi kime sıkacağım lan ben? Yakın gireceğiz olmadı ya. Anasını satayım ya. Bu ne kardeşim, gök yaralıyor ya. Bak sen bunların hepsini deneyebiliyor mu? Bu ne biçim bir şey ya?
Ben attım baba, bakabilirsin.
Bu ne kardeşim? Buna ben 2 milyon para verirsem bana beni eliyle gösterirler lan mahallede yürürken. Oğlum ne yakışıklı çıkmışsın ya. <laughs> Şuraya bak ya.
Beyler.
Hello my friend.
Yeah, what?
Yeah, selling juice shop. I will buy it. I will buy it. What is your price? Öyle sorulmaz adama fiyatını.
22 million.
What is your price?
I say 22 million, bro.
Kaç? What?
22, 22.
22 million. I have a 18 million, right? Oh, this is okay for you?
I just buy at 21 million, bro. So how I can sell at 18 million?
20 million, right? I I will buy it 20 million.
We can do 20.5.
20 what? 22.
20.5.
20.5. My friend, this is line, this is line.
Yeah.
20 million is so cool. Zebaniye. Bak Juice Shop'ta buldum oğlum. Zebaniye.
Juice Shop.
Ha 20 milyona bırakacak.
O adama söyle ayırsın bizim için. Tarlayı alamayabiliriz şimdi. Tarla 25 milyonu geçebilir. Bende 25 milyon var şu an. Kendi paramı da koydum.
Neyse Güvenç.
Ya fiyatları çok bilmiyorum. Ben para bitene kadar basacağım ya.
Güvenç gel bakalım kardeşim. Bakacağım mı arabaya? Arkadaşlar bir arabanın oradan çekilelim. Adam bir baksın arabasına.
Ya yok, ben arabayı zaten biliyorum.
Arabayı biliyor musun? 10 numara gidiyor bak şimdi. Beyler bir çekilin kardeşim, bir götüreyim arabayı bir. Emir, Emir çekil Emir. Arabaya şimdi tabii çok şeye koyduğumuz için binemiyorum. Böyle yapalım. Sen oradan çekil, ben oradan bineyim. Ben oğlum sıkıştım lan. Bak 10 numara gidiyor. Güvenç gel kardeşim. Aman beyler, aman beyler. Dikkat edin beyler. Dikkat edin. Bak şu kapı modüler bir kapı kardeşim. Takılıp açık şey yapabiliyor. Takılıp şey yapabiliyor. Bak şu an çıkardım kapıyı. Kafanda yanlış soru işaretleri olmasın, tamam. Şu şekil gidiyor. Bir de parlıyor. Neonlu kardeşim. 10 numara bir araba. Bak bagaj da aynı şekilde takılıp çıkarılabiliyor. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ha 5 milyon al bakalım. Beyler Güvenç'e sattım 4750'ye ya. Adam 4 veriyordu. Zaten Güvenç'ten yakında onu öldürüp alırız arabayı. Adama söylemeyin de.
Baba vuralım baba. Vuralım baba.
Yo yo şimdi değil. Biraz arabaya binsin oğlum, adam bir şeyini alsın ya.
Kazalı arabayı sattın ya.
<laughs> Lan ne kazası oğlum? Alt tarafı helikopter çarptı lan arabaya. Aman paramedik baba iteydin baba.
Baba aşağı gidiyordum kalsın.
<laughs> İteydin de düşeydi. Beyler adamları görüyorsunuz kardeşim.
Aga fazladan zırhın var mı ya?
Koruyabileceklermiş gibi oraya dizilmişler. Bak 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 1 bak 2 3 bir de oraya dizilmişler. Bak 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 Tommy Gun var adamda, bak makinalı var bak. Ne oldu lan orada? Düşüttürüyorlar. Livde araya çekecekler yüksek ihtimalle bizim zebaniyeye. Şu anda bekliyoruz. Livde araya yedi mi bilmiyorum. Geri çekiliyorlar.
Tamam babalar, birazdan gireceğiz, tamam mı?
Bak bunlar helikopteri de hazır tutuyor, kaçacaklar ha. Bak helikopter hazır kaçacaklar beyler. Kaçacaklar kardeşim. Lan sen kimsin lan? Lan oğlum donlu. Çık lan oradan. Bir şey olacak.
Faruk baba hazır mıyız?
Seni bekliyoruz.
Tamamdır. Başlıyoruz şimdi.
Haydi.
Ateş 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 ateş.
Baba sen sıkmasan mı ya? <laughs> Okay sir, I'm gonna patch up. Don't worry.
Oğlum ben sıkıyorum.
Çatıya iki tane 53 attım, zırh yok.
Baba bin helikoptere gir işlerine.
Baba sen niye sıkıyorsun?
Gir gir biz de sıkalım. Gir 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 gir. Gir gir gir. Lan oğlum benim hava lisansım yokmuş. Lan ben sürmeye çalışmıyorum ki, ben bineceğim. Yüksel yüksel yüksel. Kon baba kon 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 kon.
Temizleyin beyler adamları. Vurduklarınızı gönderin.
Anasını satayım. Anasını sattım paraşütü. Oğlum ne oldu lan? Oğlum kazandık da beni attılar helikopterden. Geliyorum geliyorum geliyorum. Mert Ali can alan. Dur Mert Ali. Senin o donla yerde yatmana izin vermem koçum. Senin o donla yerde yatmana izin vermem. Okay, I'm gonna patch you. I'm gonna patch you down, sir. I'm gonna patch you. You will be okay. Don't patch you. Mert Ali kalk kardeşim gel.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Oo, bedava panel. Beyler gelenler varmış.
Enayi paneli.
Beyler burayı şeye alın. Burayı ablukaya alın kardeşim. Kimseyi sokmayın buraya.
Tamam.
Panelleri alacağız. Benim silah su kaçtı ya.
Ateş edin. Birini görürseniz chatten yazın bize.
Oğlum silah su kaçtı.
Leave the...
Geldik beyler, eğer mevzu varsa katılacağız biz de, merak etmeyin. La polis var aşağıda.
Polis var, polis var.
Aşağı in in in, kim lan o?
Beyler uzaklaşın. Gidebilen gitsin.
Aman aman aman. Aman aman aman, helikopteri kaldır.
Ama baba.
Helikopteri kaldır.
Beyler uzayın, uzayın.
Panel sandım oğlum ya. <laughs> Tam bin o zaman, bin gidelim. Beyler uzaklaş uzaklaş. Bunlar kim lan? Şu sağdakiler kim lan? Onlara da bir saldırayım ben. <laughs> Çok oturmuşlar oraya. Bak soldalar. Yanlarına doğru bir havada kalsana Yeşil Baba.
Topuklamamız lazım, polis var.
Alo. Yeşil Baba'dan da şey istiyoruz. Lan! Kimsiniz lan? Oturmuşsunuz. Komik mi lan?
No, I am watching fighting.
No problem my friend. Have a nice day.
Yeah, good, good. Yeah.
My friend, this house is enemy. This house. Aa bak, this house. This house. But this house not enemy. Right?
Hey, buddy, man, hello.
Hello? Hello?
Yeah, good, good. Yeah, good.
Good?
What are you doing? Good fighting.
Good fighting mi? Oo! Oo, oo, sıkı.
Beyler balkondakileri vurmayın.
Bak şimdi.
Baba baba vur. Babayı vurdular, baba düştü.
Bak sıktı kardeşim. Sıktı kardeşim. Ben de bir ters tepki olaraktan <laughs> babayı vurdular. Beyler hiç beklemiyordum. O sıkış başka sıkış kardeşim. Öyle bir şey beklemiyordum. Var mı gençler araba?
Baba hastanenin orada bekle, helikopter geliyor sana.
Tamam.